Çölde su olmadan hayatta kalan böcek. Dünyanın en yaşlı çölü olan Namib Çölünde yaşayan namib böceği. Bu çöl okyanusa kıyısı olan bir yerdir. Çölün Atlas Okyanusu'na bakan kıyısında sabahları bir sis oluşur. İşte namib böceği su ihtiyacını Namib Çölünde sabah oluşan bu sisten karşılar. Böcek eğimli bir yerde başı aşağı, sırt ve kanat kısmı ise yukarı doğru gelecek şekilde kırk beş derecelik bir açıyla durur. Havadaki nemde bulunan su molekülleri böceğin sert kabuk yapısında bulunan hidrofilik, su seven ve hidrofobik su iten yüzeylerin olduğu yerde toplanır ve eğimli duruştan dolayı böceğin ağzına akar. Böylece böcek su ihtiyacını zahmetsizce karşılar. Bilim insanları da biyobenzetim yaklaşımıyla Namib böceğinin sırt yapısına benzeyen bir yüzey oluşturmuşlar. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'ndeki araştırmacılar dönüşümlü olarak hidrofobik ve hidrofilik malzemeleri birleştiren dokulu bir yüzey oluşturarak bu yeteneği taklit etmişler. Bu teknolojiyle havadan nem çekip içme suyu sağlamak ve buğulanmayan pencereler ve aynalar oluşturmak hedeflenmiş. Fakat bu konuda ne derece ilerlenmiş, onu da araştırmayı meraklısına bırakıyorum. Devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.